Arkadaşlar bugün yumuşacık lokum gibi bir et yapacağız arkadaşlar. Tarifini vereceğiz. Arkadaşlar sizlerle beraber yapacağız. Hadi yapalım, başlayalım.
Bir kaşığı tuz attık. Biraz karabiber atacağız. Sebzelerimizi atıyoruz. Soğan, patates, sarımsak, havuç, kabak, pırasa. Elinizde olan sebzeleri atın arkadaşlar. iki su bardağı sıcak su koyacağız. iki çorba kaşığı zeytinyağı. Biraz da tereyağı attık mı bir buçuk saat kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğiz. Mükemmel bir lezzet olacak. Arada suyunu böyle kontrol edeceğiz.
Evet arkadaşlar, etimiz suyu çok çektiği için bir bardak su ilave edeceğiz.
Suyumuz tabii ki ılık olacak. Bir buçuk saate yakın pişirdik. Son beş dakika kala varsa defne yaprağı atın. beş dakika daha pişti mi tamamdır. Çok güzel oldu. Sebzeli kuzu incik hazır. Yanında da kendi yaptığımız Ramazan pidesi var. Onun videosuna da aşağıdaki videolardan ulaşabilirsiniz. Çok lezzetli oldu. Umarım siz de yapar ve beğenirsiniz.